Hoş geldiniz dostlar. Selamun aleyküm. Dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. An itibariyle ordumuz tarafından Ege Denizi'nde büyük bir Navtex'in yayınlandığını görmekteyiz. Yunan medyası da bu Navtex'ten panik olmuş. Türkiye korsan Navtex'le Ege'nin kalbini kapatıyor başlığını kullanmışlar. Tam olarak Navtex'in uygulanacağı konumları görmektesiniz. Yine sadece Navtex değil, şu notla düşürmüş. Cumartesi günü Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias'ı taşıyan helikopterin Meis Adası'na gittiği, bu sırada Türkiye'nin helikoptere telsizle mesaj gönderip silahlardan arındırılmış bölgede olduğunu hatırlattığı belirtiliyor. Bu şekilde kendisinin sözde helikopterle taciz edildiği cümlesi kullanılmış. Navtex'i Yunan basını oldukça çok konuşuyor. Hemen hemen bütün gazeteler bu Navtex'i konuşurken benzer şekilde Rusya'nın da Ustinov füze kruvazörü de bölgeye gelmiş durumda. Uçak gemilerinin katili olan Rus füze gemisinin Amiral Ustinov'dan bahsediyoruz. Moskova'nın ilgili talebi ve Atina'nın onayının ardından Rus donanmasının Şubat ayından itibaren tatbikat yapacağı bölgeye geldiği belirtiliyor. Girit'in güneydoğusunda Türkiye-Libya Münhasır Ekonomik Bölgesi civarında Amerikan uçak gemisine karşı bölgeye geldiği belirtilirken fakat Amerikan uçak gemisinin bu bölgeden ayrılarak Adriyatik Denizi'ne geldiği notu düşürmüş. Harry Truman gemisi an itibariyle Adriyatik'te güvenli mesafede seyrediyor. Rus Ustinov gemisi uçak gemilerini etkisiz hale getirmek için 16 adet P-500 Bazalt füzesine, uzun menzilli uçak savar koruması için 64 adet S-300 füzesine, kısa menzilli uçak savar koruması için 40 adet OSA füzesine, bunun dışında 6 adet makineli tüfeğe sahiptir. Yine 130 mm bazı uçak savarların da bulunduğu ifade edilmiş. Ayrıca helikopter pistinde torpidolar, denizaltı karşıtı havan ve denizaltı karşıtı helikopterler bulunurken Rus gemisinin mürettebatının 505 subay, astsubay ve denizciden oluştuğu belirtiliyor. Bu şekilde haberler servis edilmiş. Dünyanın birçok bölgesinden haberimiz var. Öncelikle Ukrayna-Rusya gerginliği ile ilgili yeni gelişmelere bakalım. Bilindiği gibi Rusya'ya karşı B-52'ler bölgeye gelse de İngilizler bunları Akdeniz'e de getirmiş durumda. Son yıllarda Suriye'deki Rus üslerine bu kadar yakın B-52 uçuşunu izlememiştik cümlesi kullanılmış. Yine Amerikan B-52 bombardıman uçağı da dün gece Britanya'dan Akdeniz'e uçtu. Avrupa hava sahasında uçmadıkları için nükleer bombayla havalandıklarına dair iddialar var. Yine Almanya Başbakanı Olaf Scholz an itibariyle Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski ile Kiev'de görüşüyor. Viyana'daki diplomatik kaynaklar ise Rusya'nın sonunda Ukrayna'nın olağan dışı askeri faaliyetler konusundaki sorularına yanıt verdiğini bildiriyor.
Ancak yanıt dün gece geç saatlerde alındı. Yani 48 saatlik zaman dilimi içinde Rusya yanıt vermedi. Vestel savunmanın adı değişti. Lentatek oldu. Tanıtım videosunda daha önce görmediğimiz mini insansız hava aracının dikkat çektiği belirtiliyor. Ukrayna İstihbarat Başkanlığı'ndan açıklamalar geliyor. Şu an hibrit savaş dalgası yaşıyoruz. Panik sadece düşmana yarıyor açıklaması yapılmış. Milli Savunma Bakanlığımızda 1. sınıf dalgıç özel ihtisas tatbikatının başladığını duyuruyor. Bugün Putin, Rusya Savunma Bakanı Şoygu ve Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la acil görüşme yapacağını duyurdu. Daha sonrasında Peskov'dan açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Peskov, Ukrayna'nın NATO'ya katılma fikrinden vazgeçmesi durumunda durumun istikrara kavuşabileceğini ifade ediyor. Rusya ayrılıkçı Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanımaya hazırlanıyor. Yarın buna ilişkin yasa tasarısı Rus parlamentosunda kabul edilecek. Pakistan'a gidiyoruz. Pakistanlı öğrenciler Hindistan'daki başörtüsü yasağını protesto etmeye devam ediyor. Hindistan'ın güneyindeki Karnataka eyaletinde bazı okullarda başörtülü Müslüman kızların derslere girmesinin yasaklanmasının ardından dünya satına yayılan gösteriler devam ediyor. Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'nın Irkutsk bölgesindeki Baykal Gölü'nde Uluslararası Kış Oyunları Festivali kapsamında 10. Baykal Gölü Kış Oyunları 2022'nin buz pateni, kayak ve bisiklet yarışı tutkunlarını buluşturduğu belirtiliyor. Rusya'nın yanı sıra Avusturya, İngiltere, Almanya, Letonya ve Çekya'dan 87 sporcu buraya katılıyor. Belçika'ya gidiyoruz. Belçika'da Covid-19 kısıtlamalarını protesto etmek amacıyla başkent Brüksel'de gösteri düzenlenecek. Fakat Brüksel'e girmeyi hedefleyen araç konvoyunun yoğun tedbirler kapsamında bölgeye alınmadığı belirtiliyor. Rus sanatçı Grigori Orekhov'un Moskova dışındaki Malevich Parkı'nda hiçbir yerde adını verdiği kırmızı halıyla oluşturduğu sergisini sanatseverlerle buluşturduğu belirtiliyor. 250 metre uzunluğa sahip halının karlı zemin üzerinde çam ağaçlarının arasındaki dar koridorda sergilendiği belirtilmiş. Antik çağlardan beri kırmızı halının törensel anlamı özellikle sanatçı tarafından sık sık kullanılıyor. Nijerya'ya gidiyoruz. Nijeryalılar ülkelerindeki yerel kanallarda yayınlanan Türk dizileri sayesinde hem Türkiye merakını gideriyor hem de Türkçe öğreniyor. Adını Sen Koy, Böyle Bitmesin gibi Türk dizileri Nijerya'da en fazla konuşulan ve Afrika kıtasında Swahili'den sonra en fazla kullanılan Hausa diline çevrilerek yerel kanallarda yayınlanıyor. Nijerya kanallarında yayınlanan Türk dizilerini beğeniyle izleyen Nijeryalı yetkililer özellikle Muhteşem Yüzyıl, Vatanım Sensin ve Diriliş Ertuğrul gibi dizileri beğendiklerini ifade ediyorlar. Bu şekilde kendileri Türkçe öğrendiklerini beyan ediyor.
Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan'ın dünya genelindeki şehirler arasında hava kirliliği bakımından ilk 10'da yer alması dikkat çekiyor. Özellikle Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te hava kirliliği sorununa çözüm bulunmaya çalışılıyor. Her yıl kış mevsiminin başlamasıyla Bişkek'teki hava kirliliği artarken egzoz gazları şehrin etrafındaki yerleşim birimlerindeki kalitesiz yakıt kullanımından kaynaklanıyor. Yine çöp depolama sisteminde de sorunlar var. Bunlar hava kirliliğinin temel sebepleri. Başkent Bişkek dünya genelinde şehirler arasındaki hava kirliliği bakımından ilk 10 içerisinde. Çevreciler Bişkek'teki atmosferin büyük sanayi şehirlerinin havasından bile daha kirli olduğunu, bunun tehlikeli bir durum olduğunu ifade ediyor. Hükümet kısa sürede sorunu çözmenin zor olduğunu kabul ettiği için azaltmak için acil kurumlar arası komisyon oluşturarak çözüm arıyor. Bişkek'te katı atık yönetim sistemlerinin iyileştirilmesi için fon arayışı da devam ediyor. Hava kirliliği ölçümleri bilimsel yaklaşımla olmalı şeklinde Kırgızistan Doğal Kaynaklar Ekoloji ve Teknik Denetleme Bakan Yardımcısı Kanatbek Sadıkov, Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'na bu konuda açıklamalarda bulunuyor. Bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ediyor. Bu kapsamda Birleşik Arap Emirlikleri sokaklarına Türkiye ve BAE bayraklarının asıldığını görmekteyiz. Evet dostlar, dünya genelinden çok sayıda haberi aktarmış olduk. Hoşça kalın.